Aman abi herkese merhaba. Ben Demir Gelgin, sizlerle birlikte Minecraft Hunger Games'in ikinci bölümü galiba ya. S G kaça girdin lan sen? S G yüz elli mi?
yüz elli, yüz elli.
Aman abi girdim.
S G dört, S G dört.
Aman abi bekle.
S G dörde gel.
Şimdi
Bir dakika var.
benim telefon açıldı tas oyuncu. You are not loading. Gidiyorum. Aman abi geliyorum. Aman abi geliyorum. Kaç?
S G dört.
Aman abi girdim.
Gördüm kanka, bak zıplıyorum karşındayım.
Aman abi neredesin?
Bak öbür tarafın bak zıplıyor.
Aman abi seni gördüm.
Aman abi deme ya.
Aman abi seni de döverim.
<laughs>
Aman abi.
Ya sus lan.
Artık videoda diyecekler aman abiden bıktım. Abim yok, abim yok. <laughs>
<laughs>
Ben geldiğimde kırk beş saniye vardı. Şimdi otuz saniye kalmıştır galiba. Evet başlıyor bile.
Aa.
Am Aman abi başladı.
Ya küfür edecekler küfür. Taş kılıç.
Taş kılıç.
O chest'i ben alacağım. Kanka önündeyim.
Am
Kanka.
Aman abi geliyorum. Neredesin? Ha, tamam.
Ya bak şuradayım, arkanda.
Tamam tamam.
Arkanda, arkanda.
Şu.
Gel gel şu V I P'yi öldürelim.
Tamam kanka.
Kanka.
Bana buz.
Arkamızda adam geliyor.
Allah döndü vuruyor kanka. Öleceğim.
Wow, adam hiç. Adam salak gibi vuramadı.
Öldüm ya la.
Nasıl ölüyor?
Abi na ne ne neden ölüyorsun kanka?
Öldüm ya lan. Ya bizim salaklığımız onu adama daldık şeye.
Senin yüzünden kanka, niye V I P'ye dalıyorsun abi? Al işte.
Videoyu durdurup gelelim mi? Aa sen durduramıyor değil mi?
Aynen durdurulmuyor. Ke Abi beş beş S G beş.
Ne ne? Dur sonradan gireceğim.
Uy! Kanka bak ne var bende kanka.
Kanka. Kanka.
Ah,
Kanka.
I love you.
Kanka sapık diyecekler.
Aa, gal acaba acaba ben şimdi videoyu dur e, videoyu kapatıp sonra tekrar açıp sonra vitrimden birleştirebilir miyim?
Evet.
Tamam o zaman ben videoyu durduruyorum arkadaşlar. Video tam başlarken videoyu açıyoruz ve geliyoruz arkadaşlar. Siz beklemeyin diye biz bunu yapıyoruz. Aa! Kanka.
Heh.
Şu an Minecraft'tan çıkıyorum.
Niye çıkıyor?
Salak çıkmıyorum. Sadece kapatıyorum videoyu. Bekle. Baş dur durdum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün bugün <laughs> kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bir dakika kala videoyu başlattık. Çünkü otuz saniye kala pek güvenmiyorum da yani. Belli, bilin, bil, bilinmez. Videonun başlayacağı başlamayacağı bir dakikası kala başlattım arkadaşlar videomuzu. Şimdi otuz saniye kalır diye düşünüyorum. Zaten kalacak galiba. Kalacak, kalacak, kalacak. Amcığına kaçar. Kanka sen niye delisin?
Kanka.
Daha demin, daha demin Atakan diyor yorganı üstüme serdim, yastığı yorganın içinde uyuyorum diyor ya, mala bak.
Ya kanka bak. Şimdi ben slash register kendi ismimi yazdım. Hani ben şimdi Hunger Games'e girdiğimde ne yapmam gerekiyor?
Normal tekrar harbi oyunu yazman gerekiyor galiba. Bilmiyorum, ben ben taso
Harbor mu yazdım yoksa login Harbor mu yazdım?
ben tas oyuncu yazdım direkt. Lan ben içeri girdim valla. Delisin.
Ben de aşağı iniyorum.
Sa- sana taş kılıç buldum kanka.
Kanka seni severim benden. Ya kanka ya chest'ten buz gibi itemler çıkıyor.
Zaten sen bol.
Ben dışarı çıkıyorum. Ben seni gördüm.
Gel kanka beni. Gel beni. Buradaki chest'e chest, eşya koyacağım.
Ya.
Gel. Aç bu chest'i.
Gel gel. Açtım.
Al kanka.
Oh yeah. Neredesin?
Savaş bebeğim.
Şiii, adama daldım. Adama adam korktu ya la.
Adam uçmayı öğrendi.
Kanka şu adama dalıyoruz gel.
Adam dedi ki ben M C S G'de oynamalıyım dedi.
Zaten burası M C S gelecek ya.
Gerizekalı, M C S G değil burası. Açı yaparak girmek istedim ama benim açıma bak kanka.
Kanka bak ben proyum. Kanka adam çıkmasın sanki görmüyoruz.
Kanka bak. Kanka adam adam bir dönüp ikimizi de alabilir ha.
Kanka o salak ya. Öldürdüm bile.
<laughs> Salağa bak.
Ah adam geliyor. Kanka yardım et.
Kanka yardım et, ölüyorum ya la.
Kanka bensiz girersen ölürsün.
Kanka etli adam bana dalıyor.
Gel lan.
Kanka benim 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 telefon buzlu haritalarda çok kasıyor.
Vurdum ona. Of öldürdüm. Etli adam gel buraya.
Etli adam. Salak etli adam. Ölmüyor bu etli adam.
Kanka bana buz at gideyim.
Lan ben daha hızlıyım senden.
Ben geliyorum ya alttan.
Kanka senin, senin oraya geliyor galiba. Kanka yemin ediyorum.
Kanka ben deliyim ya. İkidir suya atlıyorum.
<laughs> Kanka. Kanka ee? Adam suya atladı. Dünyanın en kötü hatasını yaptı.
Kanka ben izliyorum.
Adam şey saç ne lan?
Ben seni izliyorum adamın öldürmesini.
Allah. Lan. Sen de git.
Ben şu etli adamı öldürüyorum.
Git. Bu adama bir koydum. Uh. Nereye uçtu?
Kanka adam düştü orada.
Gel.
Adam pasta yiyor. Yeme bebeğim.
Kanka taş, tahta kılıcı var.
Tahta kılı...
Kanka bunun aslı. Kanka oha! Ya lan! Ana vuramadım. Yanından geçti.
Ana vuramadım ya la.
Gel lan. Gel sen buraya. Lan sen de git.
<laughs> Sen...
Tikle bana vur. Kanka öldüm. Öldüm.
Kanka kaç.
Kanka neredesin?
Kanka arkandayım.
Gelsene.
Arkanda, arkandayım adam. Pastaya pastaya. Ye pastayı.
Yedim.
Gel alırız biz bu adamı.
Adam al. Tecavüz kaçınılmaz. Adama vurma daha salak.
Abi videoda değil çok.
Kanka adam kanka videoda değilsek yani bok kokar.
Ben
Adam bize koşmayı öğretti ya.
ben koşamıyorum kanka, artık yemek yemem gerekiyor.
Adam zaten bize koşmayı öğretti.
Kanka arkandan adam geliyor.
Lan! Lan eliyle vuruyor. Ya şitikle bana sıkacak mısın onu?
Stick.
Oha harbiden ölüyorum ha.
Öldürdüm.
Adam geldi arkanda.
Hani?
Arkanda.
Kaç! <laughs>
Ben sana ne dedim oğlum?
Kaç.
Ben oh!
Kanka adamsın uç.
Abi öldürsene. Benim bir buçuk kalbim var.
Kanka ben geliyorum.
Ya öldür senin yüzünden ya.
<laughs> Ya kanka ben
Adam dalır insan ya.
salak kanka koşuyorum.
Ya yürü git öldüm ya.
Kanka senin hatan, ne yapabilirim?
Ya ben oynamayacağım ya. Abi yürü git ya.
Kanka deminden beri adam artistik yapıyorsun. Adam bir döndü ikimizi de alacak şimdi.
Ar ar arkanda adam var diyorum gitmiyor ya.
Kanka bak ne oldu biliyor musun orada? Bak ben gidiyordum.
Ya yürü git anlat ne? Adam seni nasıl geçti oğlum?
Abi benim buzlu haritalarda çok kasıyor telefon. Ölüyorum.
Ya hemen bahane.
Ya yemin izlersin. Öldüm bak ben de.
Arkadaşlar bugün de videomuzun sonuna geldik. Herkese iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.